Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenirsiniz. Ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden sizler için yepyeni aşk dolu fotoğraflarını video şeklinde sunuyorum arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı olmanızı isterim. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.